Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size TYT matematik konularından oran ve orantı konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağım. Hemen başlayalım. A ve B birer pozitif tam sayı ve B büyük A olmak üzere uzunlukları sırasıyla A, B ve 36 cm olan 3 çubuk veriliyor. A santimetre uzunluğundaki çubuğa 5 kesim, B santimetre uzunluğundaki çubuğa 14 kesim, 36 santimetre uzunluğundaki çubuğa B eksi A eksi 1 kesim yapılıyor. Kesimler sonucunda çubuklardan elde edilen parçaların uzunlukları birbirine eşittir. Buna göre B kare eksi A değeri kaçtır diyor. Şimdi bir çubuğa bir kesim yapılınca mesela şöyle bir çubuk varsayalım. Bu çubuğa 3 kesim yapmış olsak, 1, 2, 3 kesim yapmış olsak gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 parça elde ediliyor. Yani bir kesimden kesim sayısının bir fazlası kadar parça elde ediliyor. Onun için soruda bize verilen A santimetre uzunluğundaki çubuğa 5 kesim yapılıyorsa bu parça sayısı A bölü 5 artı 1'dir. Eşittir. B'ye de 14 kesim yapılıyorsa bu da 14 artı 1'dir. Bunun parça sayısı. 36 santimetre uzunluğundaki bir çubuğa da B eksi A eksi 1 kesim yapılıyorsa bunun bir fazlasına böldüğümüz zaman parça sayısını elde ederiz. Buna da K orantı sabitine eşitleyelim bunu. Şurada düzenlemeye gidecek olursak A bölü 6 eşittir B bölü 15. O da eşittir 36 bölü şu artı 1 eksi 1 birbirini götüreceğinden B eksi A olacaktır burası. Eşittir K diyoruz. Şuradan devam edecek olursak burada A'nın A eşittir 6K, B eşittir 15K ve 36 eşittir B eksi A çarpı K olacak. Şuradan B eksi A'yı nasıl bulabiliriz? B'miz 15K, A 6K. B eksi A için eşittir 15K eksi 6K dersek buradan B eksi A'yı 9K olarak buluruz. Bunu da getirip şurada yerine yazarsak 36 eşittir 9K çarpı K olacak. Burada 36'yı 9'a böldüğümüz zaman 36'nın 9'a bölümü 4'tür. 4 eşittir K kare olacak. Buradan K'yi 2 olarak buluruz. K'yi 2 olarak bulduktan sonra artık B ve A'yı bulabiliriz. B eşittir 15K idi. B eşittir 15K idi. B eşittir B'yi 30 buluruz. A eşittir 6K idi. 6 kere 2, onu da 12 buluruz. Bizden istenen B kare eksi A idi. Eşittir diyorum. B kare 30, 30'un karesi eksi A da 12. Buradan 30'un karesi 900 eder. 900'den 12'yi çıkınca B kare eksi A'yı 888 olarak buluruz. Onu da D seçeneğinde görmekteyiz. İkinci sorudayız. Şekil 1'de A4 kağıdındaki resim fotokopi makinesi ile belli bir oranda küçültülerek yine bir A4 kağıdına şekil 2'deki gibi 16 tane resim gelecek şekilde çoğaltılacaktır. Şekil 1'de okla gösterilen kare şeklindeki rozetin alanı 64 mm kare olduğuna göre şekil 2'de bulunan bir resimdeki rozetin alanı kaç milimetre kare olur diyor. Şimdi buradaki şekil 1'deki resim şekil 2'de aynı A4 kağıdına 16 tane resim sığacak şekilde yerleştirildiyse bu 1 bölü 16 oranında küçültülmüş demektir. Bu resim burada 1 bölü 16 oranında küçültülmüş demektir. Öyleyse bizim bu rozet de şurada görülmüyor hatta. Bu rozette yine 1 bölü 16 oranında küçültülecek demektir. Bu rozetin alanı, normal alanı 64 milimetre ise bunu 1 bölü 16 oranında küçültürsek 64 çarpı 1 bölü 16'dan 4 milimetre kare olacaktır. Bunu da E seçeneğinde görüyoruz. Üçüncü sorudayız. Şekildeki 3 kapta toplam 450 mililitre su vardır. Birinci kaptan 20 mililitre ve üçüncü kaptan 30 mililitre su ikinci kaba boşaltıldığında kaplardaki su miktarları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile doğru orantılı oluyor. Buna göre başlangıçta üçüncü kapta kaç mililitre su vardır diyor. Şimdi burada herhangi dışarıya bir su kaçağı yok. Yani üçüncü kaptan, birinci kaptan ve üçüncü kaptan ikinci kaba su boşaltılıyor ve su miktarı hiçbir zaman değişmiyor. Onun için bu su miktarları 2, 3 ve 4 ile doğru orantılı ise kaplarla, şimdi birinci kaptaki su 2K mililitre. İkinci kaptaki, bunu Roma rakamıyla yazdık. Bunu da çevirelim. İkinci kaptaki de 3K mililitre.
Üçüncü kaptaki 4K mililitre olsun. Bunların toplamı toplayacak olursak toplam su miktarı değişmiyor. Yani 2, 3, 5, 4 daha 9K mililitre eşittir 450 mililitre imiş. 450 mililitre. Buradan K'yi şöyle alalım. K eşittir. 459'a böldüğümüz zaman 50 mililitreye karşılık gelecektir. Şimdi üçüncü kapta 4K mililitre vardı. Üçüncü kap diyoruz. Burada 4K mililitreydi. 4 çarpı 50'den o da eşittir. 200 mililitre. Son durumda 200 mililitre su var. Şimdi başlangıçtaki su miktarı soruluyordu bize. Başlangıçta 3. kaptan 30 mililitre su ikinci kaba boşaltılmış. 30 boşaltılıp 200 kaldıysa eğer başlangıçta 230 mililitre su vardır deriz. 230 mililitre. Onu da E seçeneğinde görmekteyiz. Dördüncü sorudayız. Bir ip önce eşit uzunlukta iki parçaya ayrılıyor. Parçalardan biri 2, 3 ve 4 ile doğru orantılı olacak şekilde 3 parçaya, diğeri ise 2, 3 ve 4 ile ters orantılı olacak şekilde 3 parçaya ayrılıyor. Elde edilen 6 parça ipin en uzunu ile en kısası arasındaki uzunluk farkı 56 cm olduğuna göre ipin parçalanmadan önceki uzunluğu kaç santimetredir diyor. Elimizdeki ip şu olsun. Biz bunu ortadan ikiye böldük. İki parça şeklinde. Bu bir yarısı, bu da diğer yarısı olsun ipin. Bu şu yarısı 2 ile 2A artı 3A artı 4A. 2 ile 3 ile ve 4 ile orantılı olacak şekilde 3 parça ayrıldı burası. Bu yarısı böyle oldu. Diğer yarısı içinde yine 2, 3 ve 4 ile ters orantılı olacak şekilde. Bunu da B bölü 2 artı B bölü 3 artı B bölü 4 şekilde 3 parçaya ayırdık. Burayı bir toplayalım. Burada payda eşitleyelim önce. 6 ile 4 ile ve 3 ile 6B, 4B, 10B, 3B de 13B edecek. 13B bölü paydamız da 12. Yani bu ikinci parçadaki parçanın ikinci yarının uzunluğu da 13B bölü 2 oldu. Şimdi Bu iki parça birbirine eşit. Burası da eşittir. Burası da 9A. 9A ile 13B bölü 12 birbirine eşit. Çünkü yarısı burada, yarısı burada. Bunlar birbirine eşit. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak 9 kere 12 108A eşittir 13B olacak şekilde eşitlenir. Buradan A için 13K, 13X diyelim. B için de 108X diyelim. Herkes karşısındakinin x katı oldu. 108 ile 13x'i çarptık. Burada da 13 ile 108x'i birbirine eşitlemiş olduk. Şimdi burada en uzun ve en kısa parçaları bulmamız isteniyor bizden. En uzun parça için en uzun parça diyelim. En uzun parça B bölü 2 olan parçadır. B bölü 2 olan parçadır. B yerine burada 108x yazarsak bunu 2'ye böldüğümüzde 54x olacak. En kısa parçayı bulalım. En kısa parçada 2A olacak. Çünkü 2 ile A dediğimiz 13x. 13x'i çarptığımız zaman bu da 26x edecek. Şimdi bize verilen soruda bu en uzun parça ile en kısa arasındaki fark 56 santimetre denmişti burada. Bu ikisini çıkaralım. Yani 54x'ten 26x'e çıktığımız zaman bu 56 santimetreymiş. 54'ten 26 çıktık. 28x eşittir 56 santimetre. Burada x'i 2 santimetre olarak buluruz. Bize şimdi bizden ipin uzunluğu, parçalanmadan önceki uzunluğu isteniyordu. Önce bir 9A'yı yani yarısını bir bulalım. 9A eşittir 9 çarpı A yerine 13x yazıyoruz. A'ya 13x demiştik. Buradan 9 çarpı 13 çarpı x yerine de 2 yazarsak buradan 9 çarpı 26 olacak. Yarısının uzunluğu yani 234 santimetre. Bu yarısı diyoruz. Yarısı buysa tamamı da bunun iki katı olacak. 234, 2 çarpı 234, bu da 468 santimetre olacaktır. İpin tamamının uzunluğu, onu da D seçeneğinde görmekteyiz.
Beşinci ve son sorudayız bu videodaki. 3x eşittir 4y eşittir 5z ve 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 6 olduğuna göre 3x artı 4y eksi 5z ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi 3x eşittir 4y eşittir 5z. Buna biz orantı sabiti olarak k değil de 60k diyelim. Çünkü 3'ün, 4'ün ve 5'in en küçük ortak katı 60 olduğu için. Burada x'i çekecek olursak x eşittir 60 bölü 3'ten 20k, y eşittir 60 bölü 4'ten 15k, buradan da z eşittir 12k olacaktır. 60 bölü 5'ten 12k olacak. Şimdi bir de bize 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 6 verilmiş. Bunları yerine yazalım. 1 bölü x yerine 20k artı 1 bölü y yerine 15k, 1 bölü z yerine de 12k yazdık. Eşittir 6. Burada payda eşitleyecek olursak bunu 3 ile, bunu 4 ile, bunu da 5 ile çarptık. Buradan 3 artı 4 artı 5 bölü ortak paydamız 60k eşittir 6 oldu. Devam edecek olursak 3, 4, 7, 5, 12 olacak. 12 bölü 60k eşittir 6 olacak. Burada sadeleştirme yapacak olursak 6 6'ya bölünür 1, 12 6'ya bölünür 2. Buradan 60k'yi içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman şöyle. Buradan 60k sanırım okunmuyor. 60k eşittir 2 bulduk. 60k'yi 2 bulduk. Yani burada şu 60k yerine 2 yazabiliriz. Bizden istenen 3x artı 4y eksi 5z. 3x artı 4y eksi 5z bu isteniyor. 3x 2'dir. 60k'yi 2 bulmuştuk. Şurada. 3x yerine 2 yazdık. 4y yerine yine 2 yazdık. Çünkü 4y de 60k'ye eşit. O da 2'ye eşit. Eksi 5z yerine de 2 yazdık. Şu ikiler birbirini götürdü. Sonuç 2. Sonucu 2 bulduk. Onu da C seçeneğinde görmekteyiz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa yorumlar kısmına bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu kanalıma arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onlara önerirseniz sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.